Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Son zamanlarda çok fazla yorum geliyor. Ben sanırım iki üç hafta önce Instagram'da profesyonel hesabı ya da kişisel hesabı nasıl geçilir onu göstermiştim. Ama Instagram güncelleme getirdi ve benim gösterdiğim şekil değişti. Yani yöntem değişti. Peki bunu nasıl yapacağız? Nasıl olacak? Videoya geçmeden önce eğer abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Evet, şimdi nasıl yapıldığını göstereceğim. Normalde yukarıda üç noktaya tıkla, üç çizgiye tıkladığımızda ayarlara giriyorduk ve oluyordu. Şimdi bunu değiştirmenin iki yöntemi var. Birincisi, eğer siz profesyonel hesaptaysanız profesyonel panoya basarak daha sonrasında şurada ayarlara, yukarıdaki sağ ayarlara girerek burada tercihler kısmında hesap türünü değiştir seçeneğim çıkıyor. Eğer siz profesyonel hesapta değilseniz o zaman sağ üstte üç noktaya tıklıyorum. Ayarlar ve gizlilik diyorum. Ayarlar ve gizliliğe geldiğinizde tür diye yazdığınızda hesap türü ve araçları çıkıyor ve buradan profesyonel hesaba geçiş yapabiliyorsunuz. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala abone değilseniz abone olur, videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere.